Merhabalar arkadaşlar. Burcu Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bu muhteşem kekin tarifine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Sizlere çikolatalı kekle geldim arkadaşlar. İçerisinde damla çikolatası olan bir kek. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım o zaman. İlk olarak karıştırma kabımıza dört tane yumurta, bir buçuk su bardağı şeker, iki yemek kaşığı kadar da kaynar su koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada ben e, yarım şekeri koymayı unuttuğum için sonradan ekledim. Onu da birazdan göreceksiniz. Mutfak olup da mutfakta böyle aksilikler yaşamayan var mıdır? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli benim başıma geliyor nedense. Çaktırmadan hemen şekerimi de ekliyorum arkadaşlar ve çırpmaya devam ediyorum. Yarım su bardağını unutmuştum. Az önce belirtmiştim. E, kekimizi köpükleşene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Keklerde çırpma işlemi çok önemlidir. Kremsi bir kıvam alması gerekiyor. İstediğimiz kıvamı aldı arkadaşlar. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyoruz arkadaşlar. Sütle sıvı yağımızı da ekledikten sonra bir iki saniye kadar çırpıyoruz. Ardından iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu koyuyoruz. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Unumu her zaman eleyerek kullanıyorum. Kabıma da eleyerek almıştım. İsterseniz direkt unumuzu harcımızın üzerine eleyerek de unu havalandırarak mikseri de bırakarak tel çırpacakla da karıştırabilirsiniz. Ama mikserin düşük devrinde de karıştırdığınızda aynı işlemi gördüğünü düşünüyorum. iki yemek kaşığı kadar da damla çikolata ekliyoruz. İsterseniz eklemeyebilirsiniz de. Sonuçta kakao kullanacağız içine. Başka bir kap çıkarıyoruz arkadaşlar. iki yemek kaşığı kakao ve üzerine yapmış olduğumuz kek harcından koyuyoruz. Göz kararı koydum arkadaşlar. Harcımızı koyduk arkadaşlar. Mikserle çırpıyoruz. Daha sonra kek kalıbımızı katı yağla yağlayıp dolaba da koyabilirsiniz. Kekleriniz çıkmıyorsa arkadaşlar kalıptan. Ben direkt sıvı yağla yağlayıp öncelikle beyaz harcımdan sonra da siyah harcımdan ortaya koydum. Ve tekrar beyaz harcımdan koyarak bitirdim arkadaşlar.
yüz seksen derece fırında kırk dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. İlk yirmi dakika fırının kapağını hiçbir şekilde açmıyoruz. yirmi dakika sonra şöyle bir kapağı açıp çevirebilirsiniz arkadaşlar. kırk dakikada pişti yani kekimiz. Her zaman olduğu gibi yapışacak mı korkusu var bende. Kalıbım çok eski bir kalıp ama hiçbir zaman beni utandırmadı arkadaşlar. Umarım sizler de yapıştırmadan çok güzel bir kek elde edersiniz. Kekimiz şu an çok sıcak ama üzerine de biraz pudra şekeri serperek servis etmeyi tercih ettim arkadaşlar. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yumuşacık oldu. Kekimiz soğuduktan sonra ya da ılıkken e, pudra şekeri dökerseniz arkadaşlar yapışma yapmaz. Bunu da bir dipnot olarak bildirmek istedim. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Afiyet olsun.